Sevgili gençler, sizlere faydalı olması için L G S iki bin yirmi iki matematik sorularını çözmeye başlıyoruz. Evet, hazırsanız kalem ve defteriniz yanınızda ise haydi başlayalım.
Zombie Apocalypse.
Sevgili gençler, ilk sorumuzda bize dokuz adet kutucuk çizilmiş ve içlerine üslü sayılar yazılmış. Diyor ki bu üslü sayılardan birbirine denk olanların bulunduğu kutular aynı renge boyanacaktır. Boyanmayan kutudaki üslü ifade hangisidir diye bize sorulmuş. Evet, o zaman bunların cevaplarını bulmaya çalışalım arkadaşlar. yirmi beş üzeri sıfır dediğimiz ifade birdir. seksen birin karesini düzenlememiz lazım. Düzenlemek için arkadaşlar burada kurallarımız var. Onlara da bakabilirsiniz. Buradaki seksen bir dediğimiz ifade üçün dördüncü kuvvetidir. üçün dördüncü kuvvetinin üzerinde bir de iki olduğu için şu kuvvetleri çarparsanız üç üzeri sekiz bulursunuz. Ve bakın burada da üç üzeri sekiz olduğu için aynı olanlardan birer tanesini yakaladık. Yani bunlar birbirinin aynısı. Devam ediyoruz. Mesela yirmi beş üzeri iki var. Onu yapmak istediğiniz zaman yirmi beş dediğimiz beşin karesidir. Ve yirmi beşin üzerinde de iki olduğu için şöyle kuvvetin kuvveti olacaktır. iki ile ikiyi çarptığınız zaman beş üzeri dört bulursunuz. Yani buradaki beş üzeri dört, bakın şurada da beş üzeri dört var. Demek ki bunlar da aynı renge boyanacak. O zaman onlar da eşleşiyorlar. Devam ettiğimiz zaman bakın buradaki ifademizde otuz altı üzeri on ifadesi görüyoruz. otuz altıyı hemen çevirelim. otuz altı dediğimiz ifade arkadaşlar nedir? altının karesidir. Bu otuz altının üzerinde on olduğu için hemen şunun üzerinde on yazıyoruz. O zaman yine kuvvetin kuvveti olduğu için çarpacağız bunları. iki çarpı on yirmi olacaktır. altı üzeri yirmi. E bakıyorsunuz bakın burada altı üzeri yirmi var. Demek ki bunlar da eşleşiyorlar. Bunlar da aynı renge boyanacaklar. Sonra şu ifadeye baktığınız zaman bir üzeri on. bir üzeri on dediğimiz ifade bire denktir arkadaşlar. Demek ki bakın bu bir ile şuradaki bir de birbirine eşit. Onlar da denkler. Aynı renge boyanacaklar. Aynı renge boyanacak diye düşündüğümüz zaman dışarıda bu eleman kaldı. Yani on üzeri bir. Cevabımız D şıkkıymış. Sevgili gençler, ikinci sorumuza bir bakalım. Bize neler söylemiş. Bir bitkinin aylık uzama miktarlarını tabloda göstermiş arkadaşlar. Nisan ayı, Mayıs ayı, Haziran ayı. Evet, burada görüyoruz. Bunlara göre diyor ki bize bu bitkinin tablodaki üç aylık toplam uzama miktarının milimetre cinsinden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yani toplamını sorduğu için arkadaşlar biz bu ifadeleri toplamak istiyoruz. Ama şurada baktığınız zaman kuvvetler aynı değil. Kuvvetler aynı olmadığı için ve bilimsel gösterimde olmadığından dolayı hemen bunları biz bilimsel gösterime çevirmeliyiz. Ne yapacağız arkadaşlar? Hemen şöyle virgül kaydıracağız. Şimdi e, bir, iki adım gideceğim. Şuraya kadar geleceğim arkadaşlar. İki adım geldiğim için de derecemizi iki azaltacağız. Sayımızı büyüttüğümüz için derece azalacaktır. Yani buradaki ifadeyi sekiz virgül bir Çarpı on üzeri iki diye yazacağız. iki adım kaydırdık ve büyüttüğümüz için burayı iki azalttık. Benzer şekilde burada yapalım arkadaşlar. Burada da bir nokta dokuza kadar getireceğim. Yani bir adım kaydırıyorum. bir nokta dokuz haline getirdiğimde sayıyı büyüttüğüm için şuradaki derecemizi bir azaltacağız. Çarpı on üzeri iki diyoruz. Bakın gayet güzel çünkü dereceler aynı hale gelmeye başladı. Burada da düşündüğümüz zaman iki buçuk haline getirmek istiyorum. Yani burada üç adım kaydıracağız. bir, iki, üç. O zaman şu derecemizi üç azaltacağız. Buradaki sayımızı büyüttük. iki buçuk haline getirdik. O zaman burayı da üç azaltınca derecesi iki olacaktı. Evet arkadaşlar, güzel olacak. Şimdi bunları toplaması kolay. Çünkü baktığınız zaman ifadenize bunların hep dereceleri aynı. Biz bu ifadeyi düşündüğümüz zaman şu kısımlar toplanır arkadaşlar. Toplarsanız sekiz, dokuz, iki daha eklerseniz on bir olur arkadaşlar. on bir nokta bir, dokuz eklerseniz on iki olur, on iki buçuk olur. Yani topladığınızda on iki buçuk çarpı on üzeri iki ifadesine ulaşırsınız. Evet, buradaki ifademizde de bilimsel gösterim olmadığı için ufacık bir oynama yapacağız. E, sayımızın, şuradaki sayımızın bir ile on arasında olması gerektiği için buradaki ifademizi bir virgül şöyle kaydırıyoruz. Bu sefer sayımızı küçültüyoruz arkadaşlar. bir virgül yirmi beş yapıyoruz. Sayıyı küçülttüğümüz için buradaki derecemizi artırmamız lazım. on üzeri üç olacaktır. Evet, cevabımız bu. Şimdi bakıyorsunuz şıklara hangisinde var? Cevabımız A şıkkıymış. Sevgili gençler, üçüncü sorumuzda bir dikdörtgen şeklinde kağıdımız varmış arkadaşlar. Bu kağıdımızı dikdörtgen ve kare şeklinde parçalara ayırmış. Başlangıçtaki büyük olan dikdörtgenin bize çevresini vermiş kendisi. Çevrenin kök sekiz yüz olduğunu söylemiş. Sonra baktığımız zaman cümleleri okuduğumuzda kare şeklindeki parçadan bahsetmiş arkadaşlar. Kare şeklindeki parçamızın bir kenar uzunluğunun kök sekiz olduğunu söylemiş. Yani şuradan başlayacağız çözümümüze. Kök sekiz dediğimiz ifadeyi düşünürseniz arkadaşlar dört çarpı iki gibi yaklaşabilirsiniz. dört dediğimiz dışarıya iki diye çıkacağı için bu ifade iki kök ikidir. Yani şuradaki küçük olan karemizin kenarları iki kök ikiymiş. Evet, bunları yazabiliriz. Ve şuradaki iki kök ikiyi de karşıya yazabilirsiniz. Bunu niye böyle yaptık arkadaşlar? Bir de elimizde büyük olanın çevresi var. Büyük olan dikdörtgenimizin çevresi. O zaman onu da benzer şekilde yaklaşalım. Buradaki ifadeyi şöyle biraz düşündüğünüz zaman arkadaşlar, tam karelere hakimseniz kolay yapabilirsiniz. dört yüz çarpı iki diye düşündüğünüz zaman dört yüz yirminin karesidir. O yüzden yirmi diye dışarı çıkarsa yirmi kök iki olur. Dolayısıyla arkadaşlar bunun tamamının çevresini şimdi beraber yazacağız. İfadeyi yazmak istediğimiz zaman bakın şuradaki parçayla şuradaki parçamız belli değil. Onlara da B dediğimiz zaman şimdi topluyorum bakın. Kök iki, kök iki, kök iki, kök iki. dört tane iki kök ikimiz var burada bakın. dört tane iki kök iki dediğimiz ifade sekiz kök iki yapar. Artı iki tane B'miz var. Evet. Bunların toplamları arkadaşlar baktığımız zaman büyük olan çevre yirmi kök iki olarak bize verilmişti.
O zaman sekiz kök ikiyi karşıya atarsınız. iki b ifadesini baktığınız zaman on iki kök iki bulursunuz. ikiye bölersek de b ifadesi altı kök iki olur. Soruda bize nereye sormuş arkadaşlar? Bakarsanız diyor ki bize oradaki dikdörtgen şeklindeki parçanın bir yüzünün alanı. Yani şuradaki alanı sormuş size. Şuradaki alanı bulmak istiyorsanız da farklı olan iki kenarını çarparsınız. Şuradaki dikdörtgenin alanını yazıyorsunuz. iki kök iki çarpı altı kök iki olacaktır. Bu ifademizde de arkadaşlar şu kök ikiler çarpılınca iki olacaktır. iki ile ikiyi çarparsanız dört, dört ile altıyı çarparsanız da yirmi dörde ulaşırsınız. Cevabımız yirmi dörtmüş. B şıkkıymış. Sevgili gençler, dördüncü örneğimizdeyiz. Bu örneğimizde arkadaşlar bize ilk başta sağ ve sol kefesi eşit olarak gözüken, birbirine dengede olan bir terazi verilmiş. Sonra bu terazimizin arkadaşlar baktığımız zaman üzerine ağırlıklar konulmuş. Yeni konumunu göstermiş. Burada baktığınız zaman sağ kefenin aşağıda olduğunu görüyoruz. Daha ağır geldiğini görüyorsunuz. Bunlar yardımıyla X ile ilgili eşitsizliği yazmamızı istemiş. Yani şu görüntüyü yorumlamanızı istiyor arkadaşlar. Yani şu anda yapmanız gereken ifade. Şurayı toplayın mesela. Bakın kaç tane x'iniz var? üç x'iniz var. Artı bir de yüzünüz var oradaki ifadede. Bu yukarıda kaldığına göre daha arkadaşlar nedir? Hafiftir. Hafif olduğu için küçük olacaktır. Diğer tarafa bakarsanız da iki yüz elli, altmış toplarsanız üç yüz on bulacaksınız. Bunu çözmemizi istemiş aslında sadece. Karşıya attığınız zaman üç x ifadesi küçüktür. yüzü gönderirseniz burada iki yüz on kalacaktır. Sonra da üçe böldüğünüz zaman arkadaşlar x küçük yetmiş ifadesine ulaşacaksınız. Sadece istediği buymuş. Bakıyorsunuz nerede bu ifade arkadaşlar? D şıkkındadır. Sevgili gençler, beşinci sorumuz güzel bir soru. Bize burada Zeynep ve Kuzey'in kalemlerinden bahsetmiş. Mesela Zeynep'in kalemleri için arkadaşlar şunu söylemiş. Kendisi hariç en büyük çarpanlar sekiz ve dörttür demiş. Yine Kuzey'in kalemleri için şu cümleyi kullanmış. Kendisi hariç en büyük çarpanlar demiş. yirmi yedi ve dokuzdur demiş. Sonra bize diyor ki arkadaşlar Zeynep ve Kuzey yukarıda verilen çarpanların toplamı kadar kalemi arkadaşlarına vermiştir. Sonra da diyor ki Zeynep ve Kuzey'in toplam kaç kalemi kalmıştır? Evet arkadaşlar, bunları cevaplayabilmek için bizim Zeynep ve Kuzey'in kalemlerini başlangıçtaki sayılarını bulmamız gerekir. Mesela Zeynep üzerinden başlarsak başlangıçtaki kalem sayımız burada gösterilmek istense arkadaşlar. E, bize elimizde verilen ifadeye baktığımız zaman onun çarpanlarından bahsediyor. Daha küçük olan parçalarından bahsediyor arkadaşlar. sekiz ve dörtmüş. Yani onun küçük parçalarından bir tanesi sekiz, bir tanesi de dörtmüş. Bizim sayımızı düşünürsek Zeynep'in kalemlerini daha büyük olacaktır. O zaman arkadaşlar sekiz ve dördün bir katını düşünmemiz lazım. sekiz ve dördün katlarını düşündüğümüz zaman mesela iki katını düşünsek on altı acaba olabilir mi diye düşüneceğiz.
on altı aldığımız zaman şu ifadeler doğru mudur? Yani on altının hemen çarpanlarını düşünün. sekiz, dört, iki, bir gibidir. Ve en büyük iki çarpanı sekiz ve dört olur. Bu cümle uygun olduğu için biz Zeynep'in kalemlerini on altı diye düşünebiliriz arkadaşlar. Evet. Şimdi Kuzey'in kalemlerini yine aynı şekilde düşünelim. Burada çarpanlarını verdiği için Kuzey'in kalemi daha fazladır. O zaman e, burada onu göstermeye çalışacağım. yirmi yedi ve dokuz da onun en büyük çarpanlarıymış. Yine aynı şekilde arkadaşlar bu yirmi yedi ve dokuzun katlarını düşünmemiz gerekiyor. Önce tabii bir iki katını düşüneceğim. İki katını düşünürsem elli dört olur arkadaşlar. Hemen yorumlayalım bakalım gerçekten bu olabilir mi? elli dördün çarpanlarını düşündüğümüz zaman arkadaşlar işte kim olur? yirmi yedi olur. Sonra e, bakarsanız e, ifadeye kaç? ikiye böldük. üçe bölsek on sekiz olur arkadaşlar. Çarpanlarını düşündüğümüz zaman bakın burada mesela hemen sorun çıkıyor. Devam edersek başka çarpanlarımız var. dokuz var, altı var. elli dördün çarpanlarını düşündüğümüz zaman en büyük iki tanesi yirmi yedi ve dokuz olacaktı. Ama burada arada bir tane eleman olduğu için en büyük olan iki tanesi dokuz ve yirmi yedi olamaz. Dolayısıyla elli dört arkadaşlar aslında bize uymuyor. Dolayısıyla iki katını düşünmeyecekmişim demek ki yirmi yedinin. üç katını alalım o zaman. Bir de onun üzerinden gidelim. Hemen bu yirmi yedinin üç katını alırsanız seksen birdir. seksen birin hemen kafanıza canlandırın. Çarpanları nelerdir? yirmi yedi, dokuz, üç, bir. Evet, şöyle baktığınız zaman arkadaşlar burayla uyumludur. Yani en büyük iki çarpanı yirmi yedi ve dokuzdur. Biz Kuzey'in kalemlerini seksen bir seçebilirmişiz. O zaman başlangıçta bunların kalemler toplamını bulacağım. Hemen topluyorum bakın bu iki ifadeyi. doksan yedi. Biz kaç tanesini arkadaşlarına verdiğini hesaplayalım. Ne diyor? Çarpanların toplamı kadar. Hemen şuradaki ifadeleri toplayın. sekiz artı dört on iki. on iki ifadesine yirmi yedi eklersek otuz dokuz. otuz dokuza dokuz eklerseniz kırk sekiz. kırk sekiz tanesini arkadaşlarına vermişler. O zaman çıkartırsanız arkadaşlar bu ifadeyi yaptığınız zaman kırk dokuz tane kalemleri kalmış. Yani cevabımız C şıkkıymış. Sevgili gençler, altıncı sorumuzda bize bir tablo vermiş. Bir fabrikadaki üç ürünün işte ürün sayıları ve toplam üretilme sürelerinden bahsedilmiş arkadaşlar. Onlarla ilgili bize şunu sormuş kendisi. Bir dakikada diyor paketlenen ürün sayısı bir doğal sayıya eşit ve toplamları on üçten azdır diyor. Evet, yani bir dakika üzerinden konuşmaya çalışacağız. Oradaki toplam üretilen ürün on üçten azmış. Bunun yardımıyla X'in alabileceği değer en fazla kaçtır diye soruyor. O zaman arkadaşlar bir dakikada üretilen durumları düşüneceksek mesela şuraya bakarsanız K ürününden on beş tane üretilmiş ama üç dakikada üretilmiş. O zaman üçe bölerseniz bir dakikada beş tane ürün üretildiğini fark edersiniz. Aynı şekilde bir dakikalık sürede kaç tane L üretilmiş ona bakalım. dört dakikada on altı tane ise on altıyı dörde bölün, bir dakikada da dört tane bundan üretiliyormuş. Evet. Yine burada da benzer bir durum var ama arkadaşlar burada baktığımız zaman harf olduğu için bölmeniz ve yorum yapmanız zor olabilir. Biz tersten gidelim. Şöyle yapalım. Burada kaç tane üretildi şu anda arkadaşlar? dokuz tane.
Evet, bize ne diyor kendisi? on üçten az olduğunu söylüyor. on üçten az olacaksa arkadaşlar on iki tane olsun o zaman. on ikiden dokuz çıkartırsak üç tane kalacaktır. üç tane de demek ki neyden üretilmiş? Baktığımız zaman M ürününden üretilmiş. bir dakikada üç tane üretiliyor. O zaman altı dakikayı düşünürseniz altı ile çarparsanız on sekiz tane ürün üretilir arkadaşlar. Yani baktığınızda cevabımız C şıkkıymış. Sevgili gençler, yedinci sorumuza baktığımız zaman bize bir mavi dikdörtgen verilmiş ve bir taraftan da büyük olan kare şeklinde bir görüntüden bahsetmiş. Ve o karesel bölgenin arkadaşlar alanı burada ifade edilmiş. dokuz x kare artı yirmi dört x artı on altıymış. Diyor ki bize oradaki verilere baktığınız zaman mavi dikdörtgensel bölgenin çevresinin uzunluğunu bulunuz demiş. Evet arkadaşlar, o zaman şurada bizim elimizde olan büyük olan karenin alanı vardı. Hemen onu düşünelim. Çarpanlarını ayırın. Nasıl ayrılır? üç x üç x ayrılır. dokuz x kareyi verir çarptığınızda. on altı ne ile neyin çarpımıdır? dört çarpı dört kare olması için eşit düşünüyoruz. Ortayı da sağlar mı diye bakın. Evet arkadaşlar, çaprazları düşündüğünüzde çarptığınızda on iki x olur. Böyle çarparsanız on iki x olur. Onları topladığınızda da yirmi dört x'i verir. Yani çarpanlarını ayırdığınız zaman arkadaşlar karşılıklı yazarsanız üç x artı dört yine üç x artı dört olduğu için karesi olacaktır. Biliyoruz ki biz arkadaşlar karenin kenarı A ise alanı A kareydi. Dolayısıyla şuradaki ifademiz üç x artı dört dediğimiz karenin kenarına eşittir. Büyük olan karemizin kenarı üç x artı dörtmüş. Buna ulaşmış olduk. O zaman bu tarafı düşündüğümüz zaman bu taraf da aynıdır. dört çıkartırsak şuranın üç x olduğunu anlarız. Bir taraftan da burasını düşündüğümüz zaman burası da üç x artı dörttür. iki çıkartırsanız buranın da üç x artı iki olduğunu söyleyebilirsiniz. Artık biz mavinin çevresine geçebiliriz. Mavinin çevresinden bahsedeceksek şurası da üç x artı ikidir. Ve burası üç x ise burası da üç x'tir. Hepsini toplayalım birlikte. üç x, üç x, üç x, üç x. dört tane üç x ne yapar? on iki x yapar. Bir de şu ikileri topladığınız zaman da iki artı iki dört olacaktır. Mavi olan dikdörtgenin çevresi on iki x artı dörtmüş. Bakıyoruz, cevabımız A şıkkıymış. Evet arkadaşlar, sekizinci sorumuza baktığımız zaman bize A B mesafesini sorduğunu görüyoruz. Başka bilgilerimiz de var. Onları da söyleyelim arkadaşlar. Burada kare şekillerimiz varmış. Mesela sarı olarak gördüğünüz yerin kare olduğunu söylüyor. Sonra baktığınız zaman sarı ve mavinin toplamı. Evet, şu görüntü yine kareymiş arkadaşlar. Ve sarı, mavi ve beyaz en büyük olan şeklimiz de yine kareymiş. Elimizdeki bilgilerden bir tanesi de şu arkadaşlar. Oradaki sarı bölgemizin, kare dediğimiz şeklimizin çevresi var elimizde yirmi diye. Evet, o zaman buraya A dediğimiz zaman tüm kenarlarımız A olacaktır ve çevresini konuşabileceğiz. Çevresi dört A dediğimiz ifade bize yirmi diye verilmiş. O zaman yirmi ise arkadaşlar dörde bölün, A ifadesini beş diye bulursunuz. Güzel. Şimdi biz devam edeceğiz arkadaşlar.
Bizim o mesafemizi yakalayabilmemiz için alanlardan bahsetmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şuradaki alanların eşit olduğunu söylemiş. Sarı, mavi ve beyazın alanları eşitmiş. Önce sarıyı söyleyelim. Bakın kenarımız beş olursa karenin alanı neydi? A kareydi. O zaman beşin karesini alırsanız burası yirmi beşmiş. Kendisi mavinin de yirmi beş olduğunu söylemiş. Beyazın da yirmi beş olduğunu söylemiş. Bunlardan faydalanıp A B mesafesini söylemeye çalışacağız. Evet, şu yorumu yapacaksınız arkadaşlar. Bizim A B'nin sınırını söylemeye çalışacağız. A B dediğimiz ifade bu benim gösterdiğim pembe uzunluktan daha büyüktür. Şu parçayı gösterelim. Bakın bu da pembe. Burası da en uzun mesafedir. O da A B'den büyüktür. İkisinin arasında kalan mavi A B çizgisini söylemeye çalışacağız. Önce şunu konuşmak istiyorsak sarı artı maviyi düşünürüz arkadaşlar. Sarı artı mavi dediğimiz toplamda ellidir. elli dediğimiz ifade yine kare şekli olduğunu söylediği için kenarını B diye düşünürsek B kareye eşittir. Dolayısıyla karekökünü aldığınız zaman B ifadesini kök elli bulursunuz. Şu mesafe kök elliymiş. Aynı şekilde arkadaşlar biz en büyük olan şekilden de bahsedeceğiz. Oradan da bu uzunluğu bulmaya çalışacağız. O zaman yirmi beşleri toplarsanız yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, yetmiş beş. En büyük olan karemizin de kenarını C diye düşünürsek alanı C kare dediğimiz şey yetmiş beşmiş. Karekökünü aldığınız zaman kök yetmiş beş olduğunu söyleyebilirsiniz. Yani şuradaki mesafemiz de kök yetmiş beş oluyormuş. O zaman sizin A B dediğiniz mesafe kök yetmiş beşten küçük olacaktır. Ama kök elliden de büyük olacaktır. E şimdi bunları düşünürsek arkadaşlar hangi sayı uygun olur? Yani burada belki köklü olduğu için karar veremiyorsanız karelerini alın. Yani A B'nin karesini düşündüğümüz zaman şurası elli olur. Karesini alırsak burası da yetmiş beş olur. Hangi şıkkımızın karesini aldığımız zaman elli ile yetmiş beş arasında olur diye düşünmelisiniz. Bu da sekiz uygundur arkadaşlar. sekizin karesi altmış dörttür. Burada kullandığımız zaman elli ile yetmiş beş arasındadır. Cevabımız B şıkkıdır. Sevgili gençler, dokuzuncu sorumuzda bize bir süt fabrikasından bahsetmiş. Burada arkadaşlar meyveli sütler üretiliyormuş ve onların muzlu süt ve çilekli süt olduğundan bahsetmiş. Ve bunlarla ilgili iki tane grafik vermiş arkadaşlar. Bunları yorumlamamızı istiyor. Daire grafiğinde bize üretilen toplam muzlu sütün ve çilekli sütün miktarları verilmiş. İkinci grafiğimizde ise arkadaşlar kullanılan muz aromalarından bahsetmiş ve çilek aromalarından bahsetmiş. Onların miktarları da burada gösterilmiş. Bir kutu için şunu sormuş arkadaşlar. Her bir kutuda şunu soruyor. Muzlu sütteki muz aromasının e, işte çilekli sütteki çilek aromasına oranı kaçtır demiş. Evet, şunu yapacağız arkadaşlar.
Toplam muzlu sütümüz yüz yirmi dereceyle anlatılmış. E, orada kullanılana baktığın zaman şöyle muz aroması kaç birim? bir, iki, üç, dört. Yani o yüz yirmi derecede dört birim muz aroması kullanılmış. dört bölü yüz yirmi gibi düşünmeliyiz arkadaşlar. Aynı şekilde çileğin durumunu düşünürsek toplam çilekli süt. Evet, şuradaki dereceyi hesaplayabilirsiniz. üç yüz altmıştan yüz yirmi çıkartın kaç olur? iki yüz kırk derece. iki yüz kırk derecelik bu kadar çilekli sütün içerisinde kaç birim çilek aroması var? bir, iki, üç. O ifadede arkadaşlar düşündüğümüz zaman üç bölü iki yüz kırk diye söyleyeceğiz. Dolayısıyla arkadaşlar iki aromanın durumunu düşündüğümüz zaman onların bize kendisi neyini sormuştu? Oranını sormuştu. Birbirine bölmemizi istiyor. O zaman yukarıdaki aynen kalırdı hatırlarsanız aşağıdaki ters çevrilirdi. iki yüz kırk bölü üç. Burada tabii sadeleştirme hemen yapabiliriz. yüz yirmiye bölsek bir olur. yüz yirmiye bölsek iki olur. O zaman yukarıları çarpın sekiz, aşağıları çarpın üç olacaktır. Cevabımız D şıkkıdır. Sevgili gençler, onuncu sorumuz kolay ama dikkatli saymamız gereken bir soru arkadaşlar. Şöyle söylüyor bize, soldaki şeklimiz sağ tarafa doğru altı birim. Aynı şekilde arkadaşlar bu sağ taraftaki şeklimiz de sol tarafa doğru altı birim hareket ettiriliyormuş. En sonunda da diyor ki arkadaşlar o şekiller K doğrusuna göre yansıması alındığında nasıl gözükür diye sormuş. Bu şıklardan bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Tabi burada ilk önce kendisinin sıralamasında yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Bu önce sağa gönder demiş, sonra yansımasını al demiş mesela. Biz önce yansımalarını alıp sonradan da ilerletebiliriz. E, o zaman daha kolay yaparsınız arkadaşlar. Hemen biz bunların yansımasını alalım isterseniz. Şu görüntülerin şöyle aşağı doğru yansımalarını alıyoruz. Evet. Oraları tarayacağız. Sonra bunları biz altı birim ilerleteceğiz arkadaşlar. Şöyle bir taradım. Burayı da aynı şekilde baktığımız zaman şöyle olacak kendisi. Evet. Buraları da maviyle gösterelim isterseniz. İyice kafanıza yatsın. Evet. Şurası ve şurası taralıymış. Ve biz bu görüntümüzü altı birim ilerleteceğiz arkadaşlar. altı birim ilerletelim. Beraber tekrardan görmeye çalışalım. Dikkatli sayın tabii. Biz şu üç noktaya göre yaparsak arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Uç noktamız burada olacaktır. Buradan baktığımız zaman da şu mesafe altı birimmiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Yine sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet arkadaşlar, böyle bir görüntümüz olacak ama bizimkisi ne olacakmış? Aşağıda olacaktı. üç birim aşağı doğru aldık. Şöyle yaptık.
Evet. Sadece işlemlerinize dikkatli olmalısınız. Yoksa bize kendisinin dediği ifadenin tersinden ilerledik, haberiniz olsun. E kendisi ilerlet, sonra yansımasını al diyordu. Biz ilk önce yansımasını aldık, sonra ilerletiyoruz. O zaman o taramalarımızı da yapalım hemen. Yani son görüntüsü şuradakinin nasıl olmuş olacakmış? Evet, şurası taralı olacak. Güzel. Sonra bir de burası taralı olacakmış. Tamam. Bunlar yardımıyla hemen cevaba gideceğiz arkadaşlar. Yukarıda da aynı şekilde yansımasını alalım birlikte. Yansımasını alırsak şöyle görüntümüz olacak. Evet. Sonra baktığımız zaman şöyle çizecekmişiz. Şöyle çizeceğiz. Bunların nereleri taralı olacak? Hemen tarayalım. Baktığımız zaman simetri aldığımız için yansımada burası taralı olacak. Şurası taralı olacak. Yani kendisi dediğim gibi sol tarafa gönder, sonra yansıma al diyor. Biz önce yansıma aldık. Şimdi gönderiyoruz. Şimdi ileri doğru bunu taşıyalım. Kaç birim taşıyacaktık? altı birim taşıyacaktık. O zaman şurası başlayacağımız nokta bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani şurada bitecekmiş gibi. Hemen o zaman siyahla ben de bunu çizmeye çalışayım. İfademiz arkadaşlar şöyle bir görüntü oluşturacakmış. Hemen düz çizgiyle yapmaya çalışıyoruz. Şuradan yaptık ifademizi. Evet. Şimdi bunda da baktığımız zaman şöyle çizgilerimiz varmış. Bir de burada çizgimiz var. Evet, son hallerini şimdi tarayıp bitirmiş olacağım. Şu görüntüyü taşıyorduk. O zaman şurası taralıysa şurası taralı olacak arkadaşlar. Evet, bir de burası taralıymış. Evet. Yani şuradaki ortadaki görüntü oluşuyormuş. Şurada iki tane mavi alt alta gelmesi gerekiyor. Baktığımız zaman burası uygun gibi. Burası değil arkadaşlar. Diğerlerine bakıyorum. Diğerlerine uygun değil. İki mavi alt alta olacak. Şurada bir mavilik var. Bakın orada var mavilik. Şurada mavilik olacak. Orada var. Cevabımız A şıkkıymış.